Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ekibi, Top Wallet'tan Shibarium entegrasyonu ile ilgili heyecan verici haberleri paylaşıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun pazarlama uzmanı Lucie, kripto para biriminin Layer 2 blok zinciri Shibarium'un Atomic Wallet'a entegrasyonu ile ilgili heyecan verici haberler paylaştı. Bugün bir tweette Lucie, gözetimsiz, merkezi olmayan bir kripto cüzdanı olan Atomic Wallet'ın Shibarium için destek eklediğini belirtti. Shiba Inu pazarlama uzmanı, iddiasını doğrulamak için Atomic Wallet arayüzünün bir ekran görüntüsünü ekledi. Atomic Wallet Shibarium'u destekleme planını duyurdu. Basın zamanında Atomic Wallet, Shibarium'u platformuna resmi olarak entegre edip etmediğini henüz doğrulamadı. Saklama dışı cüzdan daha önce Shibarium'u destekleme planlarını belirtmişti. Popüler ve gözetimsiz cüzdan, 26 Ocak tarihli bir tweette Shibarium'un kendi platformunda çalıştırılmasına yönelik hazırlıklarını açıkladı. Shibarium'un ana ağ sürümünün 16 Ağustos'ta piyasaya sürülmesinden bu yana Atomic Wallet, ağın entegrasyonu konusunda nispeten sessiz kaldı. 5 milyondan fazla Atom kullanıcısı Shibarium'a erişebilir. Atomic Wallet'ın Shibarium'a desteği L2 blockchain için önemli bir kilometre taşıdır. Shibarium'un Atomic Wallet'a entegre edilmesi, ağın yaygın olarak benimsenmesine büyük ölçüde katkıda bulunabilir. Atomic Wallet'ın aylık 500.000'den fazla aktif kullanıcıyla 5 milyon kullanıcıdan oluşan küresel bir kullanıcı tabanına sahip olduğunu iddia ettiğini belirtmekte fayda var. Cüzdan, aralarında BTC, ETH, DOG, SHIB ve Shibarium yönetişim tokeni Bono'nun da bulunduğu 1000'den fazla kripto para birimi için güvenli ve emniyetli depolama sağlamak amacıyla 2017 yılında piyasaya sürüldü. Shibarium güncel istatistikler. Bu arada Shibarium, ana ağın lansmanından bu yana etkileyici istatistikler kaydetti. Shibarium verilerine göre, bu yazının yazıldığı sırada L2 blok zinciri, 3,78 milyon işlem gerçekleştirdi. Ayrıca L2 blok zincirinde 1,25 milyon cüzdan kaydı ve toplam 1,47 milyon blok bulunuyor. Shibarium şu anda Ethereum ağındaki en hızlı L2 blok zincirleri arasında yer alıyor ve ortalama 5,0 saniyelik blok süresine sahip. En iyi kripto projeleri Shibarium'u destekliyor. Shibarium'u destekleyen Atomic Wallet'ın yanı sıra, kripto ile ilgili diğer önemli projelerde L2 blockchain'ini desteklendiğini açıkladı.
Geçen hafta Avustralya merkezli kripto para borsası Grove, Shibarium'u Grovekeeper cüzdanına eklediğini açıklamıştı. Ayrıca Shiba Inu topluluğu, önde gelen kripto donanım cüzdanı sağlayıcısı Ledger'in Shibarium'u platformuna entegre etmesini bekliyor. Bu yılın başlarında Ledger'in Shibarium'u ana ağda yayına girdikten sonra destekleme planlarını doğruladığını hatırlayın. En iyi cüzdan sağlayıcısı henüz entegrasyonla ilgili bir güncelleme sağlamadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.